Bugün Walmart'ın park alanına park ettim. Bugün Walmart'tayız. Yarın park alanına gideceğim de bu akşam bir yerde geçirmem gerekiyordu. Gideceğim park yerine on beş mil uzaktayım. Yani yaklaşık olarak yarım saat. Park edebileceğim en iyi noktalardan birisi burası. Walmart on birde kapanıyor. Kimse gelip rahatsız etmezse bu akşam buradayım. Şöyle. Şurada yan tarafımda bir otobüs var. Yani Walmart'ın park alanı oldukça geniş. Dolayısıyla burada yani eğer son seçenek olarak buraya park edebiliyorsunuz. Kimse gelip de karışmıyor diye tahmin ediyorum şimdiye kadar hiç yapmadığım için. Ama bir iki sene önce van'le, yani bendeki arabayla gezerken Walmart'a yatıyordum. Kimse de gelip rahatsız etmiyordu. O zaman Walmart tabii yirmi dört saat açıktı. Şu andaki Walmart'lar on birde kapanıyor. Covid'den sonra. Dolayısıyla on birden sonra bu arabalar hepsi gidecek. Şu alanda bomboş kalacağız. Bunu düşünerek burada kalacağım. İnşallah kimse gelip rahatsız etmez. Edeceğini de zannetmiyorum. En fazla gel burada kalamazsın der. Ben de ileride bir tane benzin istasyonuna giderim. yirmi dört saat açık olan benzin istasyonları var. Güzel tarafı Walmart'ın dibinde. Yiyecek içecek ihtiyacın olursa Walmart'a gidersin. Alışverişini yaparsın. Güzel tarafı o. Şimdi içeri geçeceğim. Bende klima var. Şöyle göstereyim. Bir tane de batarya var bende. Taşınabilen bir batarya şu. Şurada klima açık. Şurada yüzde seksen beşi var daha. Şu anda hava geliyor. Herhalde bir iki saat idare eder diye düşünüyorum yani. Yarına kadar idare eder. Şu anda içerisi biraz hafif sıcak. Ama iki yüz saate serinler diye tahmin ediyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Karavanın içi bu şekilde toplamışım doğal olarak. Her şey toparlanmış. Düzgün bir şekilde. Işığımız yok ama e, floresan tarzı bir ışık var. Onu kullanacağım akşam şurada. Walmart'ın önünden günaydın. Dün akşam burada kaldım. Şu anda saat dokuza geliyor sabah.
Birazdan gideceğim Planet Fitness'a. Kamp alanında üç gibi olmam gerekiyor. üçe kadar vaktim var yani. üçe kadar bir yerlerde takılmam gerekiyor. Dün akşam saat on iki buçuk gibi beni bir sürü kişi kaldırdı maalesef uykudan. Bir sürü zenci, Hispanik çocuk bağırarak, çağırarak, kornalar basarak beni kaldırdı. Polisi arayıp aramamakta çok kararsız kaldım. Çünkü penceremin dibinde bağırarak ça-, e, bağırarak konuşuyorlardı. Ellerinde bira şişeleri, ağızları küfürlü. Şöyle, e, tahmin ettiğim kadarıyla bir tane otobüsten indiler. Otobüs de parti otobüsü ve eğlenmişlerdi. Ve buraya iki buçuğa kadar burada kaldılar. Yani iki, on iki buçuk ile iki buçuk arasında yatamadım maalesef. Bağırmalar çağırmalarından dolayı. Öyle bir macera oldu. Allah'tan bir sıkıntı olmadı yani. Sonradan rahat rahat yattım. Ama onu paylaşmak istedim. Yani Walmart'ın önüne gelirseniz böyle şeylere hazırlıklı olun. Bir güvenlik gibi bir şey bekliyordum ama kimse gelmedi yani. O şaşırttı beni açıkçası. Neyse. Evet, şimdi yola çıkacağım. Planet Fitness'te yani gym'de görüşmek üzere. Planet Fitness'a gittik. Sabah sporumuzu yaptık, duşumuzu aldık, masajımızı yaptık. Şimdi şeye doğru gideceğim. Aa, Starbucks'a gidiyorum. Starbucks'ta oturup biraz, e, iş yapmayı düşünüyorum. Artı kahvaltı falan yapacağım. Şu anda burada saat on ikiye geliyor. Kamp alanıma yaklaşık olarak iki üç saat var. Yani orada olmam gereken saat üç saat içerisinde. on beş dakikalık uzaklıkta normalde. Şurası Planet Fitness. Ondan sonra kamp alanına geçip oraya yerleşeceğim. Akşama doğru belki buralara uğrarım gene. Şimdi Starbucks'a doğru gidiyorum. Gölgeliğini de açtım. Savaşçı. Bu mücadeleci bir balık.